İlk sivil çalışması hangisi? O da Erzurum. Şimdi de biraz şeyi de var, karşılığı da var. Şimdi ya da halkın dilinden çok
Bu hayatta durmanın olmadığını gördüm. Çünkü yüzen adam durarsa batar. Bisiklet süren adam durursa bisiklet devrilir. İşte hayatımızda hep şunu düşündük zaman zaman. Ya şunu kazanalım, bu üniversiteyi kazanalım, iş bitti. Evet, bir memuriyete gireyim, iş bitti. Bir ev alayım, iş tamam. Bir araba alayım, iş tamam. Öyle hayat bitmiyor demek ki. Her zaman bir yüzücü gibi kaslarımızı güçlü ve kuvvetli tutmak zorundayız. Bunun için de efendim devamlı çalışmak zorundayız. Her bir hedefe, amaca ulaşmak için çok böyle dikkatli gidiyoruz. Şehre hizmet ederken çok farklılık ortaya çıkıyor. Yakında bakın şeyi açtık size. Belediye binamızı yıktık, taşıdık. Kızılkoyun'u yıktık, güzel bir park yaptık oraya. Yeni bir parkımız yapılıyor. Kızılay. Allah nasip ederse Kızılay Parkı'na hepinizi bekliyorum. Orası hepsinden daha güzel olacak, çok farklı olacak. Bunlar kolay mı? Orada 160 tane yapıyı kamulaştırdık. 160 tane. Turizm yolunda 476 tane yapıyı kamulaştırdık, yıktık, bitirdik. Kızılkoyun'da 70 tane yapıyı kamulaştırdık, yıktık, bitirdik. KPSS sınavından sonra sadece sizinle sohbet için olmak için oluruz ama hepinizin kazanmasını Allah-u Teala'dan diliyorum. Hepiniz inşallah gönlünüzdeki o güzel puanlara kavuşursunuz. Allah hepinizi muvaffak etsin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Teşekkür ederim.